Bugün kadim şehrimiz Aksaray için büyük bir manevi heyecanı sizlerle paylaşmak üzere bir aradayız. Anadolu'nun manevi mimarlarından gönüllerimizin rehberi Somuncu Baba Hazretleri'nin vuslatını bu yıl 613. Yıl dönümünü idrak ediyoruz. Bu vesileyle 19 ve 20 Kasım tarihlerinde gerçekleştireceğimiz Rûz-ı Vuslat 2. Anma Programı için tüm şehrimizi büyük bir gönül buluşmasına davet etmek istiyorum. Bizim için bu program sadece bir anma etkinliği değil, Somuncu Baba'nın irfanını, hikmetini anlamaya, onu yaşatmaya ve genç nesillere aktarmaya yönelik kapsamlı bir kültür, ilim ve gönül çalışmasıdır. Somuncu Baba Hazretleri hikmet ekmeğiyle gönülleri de doyurmuş büyük bir mürşittir. Aksaray olarak gayemiz şehrimizin şehr-i süleha ve darul ilim kimliğini bu mirasla güçlendirerek geleceğe taşımaktır. Bu ilki programımızı taçlandıracak ve heyecanımızı katlayacak çok önemli bir onuru sizlerle paylaşmak istiyorum. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanımız Sayın Profesör Doktor Numan Kurtulmuş programımıza iştirak edeceklerdir. Sayın Başkanımız 20 Kasım Perşembe akşamı gerçekleştirecek olan resmi anma programına teşrif edecekler ve bizleri onurlandıracaklardır. Bu katılım Somuncu Baba Hazretleri'nin manevi mirasına devletimiz nezdinde verilen değerin ve Aksaray'ın irfan şehri kimliğinin güçlü bir karşılığı olduğunun en güzel göstergesidir. Programımız 2 gün boyunca zengin içeriklerle dolu dolu geçecek. İlk gün yani 19 Kasım günü, çarşamba günü inşallah Aksaraylı hemşehrilerimizle Somuncu Baba Camii'nde, külliyesinde sabah namazında buluşuyoruz. Ardından manevi öncümüz, mimarımız Somuncu Baba'dan manevi düstur alarak, seyri düstur alarak yine programlarımıza devam edeceğiz. Malumunuz Somuncu Baba somun üretmekle ve vatandaşa dağıtmakla meşhur olan ve bu yönüyle ön plana çıkan çok önemli manevi önderimizdir. Biz de o günü temsilen Somuncu Baba fırından sembolik olarak üretilen somunlarımızı hep birlikte inşallah vatandaşlarımızla birlikte somunlarımızı dağıtacağız. Tabii 2 gün dolu dolu geçecek. Sergiler, paneller, çalıştaylar Aksaray Üniversitemizde ve bizim diğer külliyelerimizde inşallah çarşamba ve perşembe günleri dolu dolu etkinliklerimiz olacak. Tabii ayrıca resmi açılışımız olacak üniversitemizde ve ayrıca Aksaray Spor Salonumuzda resmi açılışlarımız devam edecek. Tasavvuf konserlerimiz olacak. Tabii İkinci gün özellikle kültür mirası çalıştayıyla akademik derinlik kazandıracağız inşallah. Eşref Ziya dinletisiyle çok Somuncu Baba Hazretleri'ni andıracak güzel ilahiler dinletisini sunacağız. Leylü Nehar sohbetleri, yani gece gündüz sohbetleri, Somuncu Baba Hazretleri'nin manevi derinliğini anlatacak içerikli çok güzel sohbetler olacak inşallah. Fatih Çıtlak'la Devran-ı Şerif icrası ile manevi bir atmosfer oluşturacağız. Somuncu Baba denildiğinde akla Aksaray gelir. Her geçen gün Somuncu Baba Hazretleri'nin dergahına, türbesine, zikirhanesine gelen ziyaretçi sayısı her geçen gün daha da artıyor. Bizim hedefimiz bu manevi akışı daha da büyütmek, Aksaray'ın inanç turizmi bakımından Türkiye'nin en güçlü merkezlerinden biri olmasını sağlamak. Nasıl ki Konya, Mevlana Hazretleri'nin Şeb-i Arus programlarıyla dünya ölçeğinde bir cazibe merkezi olmuşsa, milyonlarca insan gönül huzuru bulmak için Konya'ya akıyorsa, biz de istiyoruz ki Aksaray'da Somuncu Baba Hazretleri'nin merhamet dolu yüreğini, ilimle yoğrulmuş hikmetini, tevazusunu, sabrını, gerçek manevi derinliğini görmek için Aksaray'a gelenlerin sayısını her yıl daha da katlayalım. İşte bu sebeple düzenlediğimiz Rûz-ı Vuslat programı şehrimiz için sadece bir anma değil, inanç turizminde Aksaray'ı hak ettiği yere taşıyacak çok önemli bir adımdır. Aksaraylı hemşehrilerimize Somuncu Baba Hazretleri'nin sabır, merhamet ve ilimle yoğrulmuş o müstesna şahsiyetini, onun ahlakını ve karakterini çocuklarımızın ve gençlerimizin dünyasına hep birlikte taşıyalım şeklinde Aksaraylı hemşehrimizden istirhamım ailece, çoluk çocuklarımıza, yakınlarımızla, akrabalarımızla, komşularımızla hep birlikte Aksaray Spor Salonu'nda inşallah Perşembe günü saat 19'da buluşalım. Biz Aksaray olarak istiyoruz ki bu toprakların manevi mimarı olan Somuncu Baba Hazretleri'nin kutlu mirası sadece kitaplarda ve menkibelerde kalmasın. Evlerimize, okullarımıza, sokağımıza ve hulasa hayatımızın her merkezine Somuncu Baba'nın karakterini, kültürünü, yapısını, irfanını, ilmini, bilimini taşıyalım. Bizim ana hedefimiz bu. 20 Kasım Perşembe akşamı Aksaray Spor Salonu'nda gerçekleştirdiğimiz ana programda Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanımız Sayın Profesör Doktor Numan Kurtulmuş'un teşrifleriyle hem devletimizle bütünleşeceğiz hem de Somuncu Baba Hazretleri'nin manevi ikliminde yeniden ve daha güçlü bir gönül tazelemesini Aksaraylı hemşehrilerimizle hep birlikte orada olacağız. İnanıyorum ki o akşam Aksaray Spor Salonu'nda Meclis Başkanımızla Somuncu Baba Hazretleri manevi rehberi etrafında kenetlenen Aksaray ailesi olarak çok güzel, çok anlamlı, hafızalardan silinmeyecek büyük bir buluşmaya hep birlikte imza atacağız. Tabii ki bu vesileyle başta kıymetli Aksaraylı hemşehrilerimizi, tüm ailelerimizi, çocuklarımızı, Gençlerimizi, öğrencilerimizi ve siz kıymetli basın mensuplarımızı, kısacası şehrimizin bütün güzel insanlarını Rûz-ı Vuslat 2. Anma programımıza gönülden davet ediyorum.
Haberin detayı anadoluekspres.com.tr'de. Bizi takip edin, haberiniz olsun.